Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yayınımıza. Evet, bu videomuzda Peygamber Efendimizin müjdelemiş olduğu 10 kişiden bahsedeceğiz. Cennetlik olarak bakalım Peygamber Efendimiz hangi 10 kişiyi kastetmiş, hangi 10 kişiden bahsetmiş, bunları öğreneceğiz hep birlikte. Şöyle sayımız birazcık çoğalsın, hemen konumuza geçeceğiz. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına da bir amin yazmayı unutmayalım inşallah. Evet, şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem <coughs> evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyada iken 10 kişiden bahsetmiş arkadaşlar. Bu çok önemli bir konudur. Çok çok önemli. Herkesin bilmesi gerekiyor. Nasıl cennetlik olarak yazılmışlar? Bizler de olabilir miyiz? Şimdi bunları konuşacağız. Konuya geçmeden önce videoyu beğenelim. Herkes beğensin inşallah. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. <coughs> Peygamber Aleyhisselam'ın 23 yazıcısı vahiy katibi vardı. Ebu Bekir, Ömer, Osman ve Ali radıyallahu anh hazretleri ile Zeyd bin Sabit ve Hazreti Muaviye çoğunlukla yazılarını yazarlar idi. Gelen vahiyleri yazı ile tespit ederlerdi. Hazreti Resul aleyhisselam Aşere-i Mübeşşere ile ilgili olarak şu isimleri beyan buyurmuştur. Aşere-i Mübeşşere dünyadayken cennetlik olarak müjdelenen 10 kişi. 1. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh. Allah'ın rahmeti selamı onun üzerine olsun. 2. Hazreti Ömer radıyallahu anh. Allah'ın rahmeti ve selamı Hazreti Ömer Efendimizin de üzerine olsun. <coughs> 3. Hazreti Osman radıyallahu anh. Allah'ın rahmeti ve selamı Hazreti Osman radıyallahu anh'ın da üzerine olsun. 4. Hazreti Ali radıyallahu anh. Allah-u Teala'nın rahmeti, bereketi, ihsanı Hazreti Ali Efendimizin üzerine olsun. 5. Talha radıyallahu anh. Allah-u Teala'nın rahmeti, bereketi üzerine olsun inşallah. 6. Zübeyir radıyallahu anh. Yine Rabbimizin rahmeti, bereketi, esenliği onun da üzerine olsun. 7. Abdurrahman bin Avf.
Yine Allah-u Teala'nın rahmeti esenliği onun üzerine olsun. 8. Sa'd bin Ebi Vakkas. Yine rahmet onunla olsun inşallah. <coughs> 9. Said bin Zeyd Hazretleri radıyallahu anh. Rahmet onun üzerine de olsun inşallah. 10. Ebu Ubeyde bin Cerrah. Evet, bu 10 kişi çok önemlidir. Rahmet, esenlik Ebu Ubeyde bin Cerrah Hazretlerinin de üzerine olsun inşallah. Rabbim onlara gani gani rahmet eylesin. Peygamber Efendimiz'e onlarla ilgili henüz dünyadayken daha müjdeler verilmiş. Efendimiz de onlara bildirmiştir. Rabbim cümlemize böyle güzel bir nasip yazsın diyelim, dua edelim böyle. Bunlar için cennetliktirler buyurmuştur. Allah hepsinden razı olsun. Nakledildiğine göre Hazreti Peygamber aleyhisselam kızı Hazreti Fatıma'yı Hazreti Ali'ye verince Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer ve Hazreti Selman'ı çağırdı. Hazreti Fatıma'nın çeyizini göstermek istedi. Hazreti Fatıma evinden çıktığı vakit başında bir çar örtüsü vardı. İki yerinden yamalı bir kaftan elbise giymekteydi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh onu görünce ağladı ve "Ey Allah'ın Resulü, Fatıma'nın çeyizi bu mudur?" dedi. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz öksürük var, tutamıyorum. Sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de "Bu bile çoktur dünyada misafir olan kimseye" dedi. Şimdi ey gafil, bu hale bak da mağrur olma. Sen dünya arzusu için neler yaparsın? İmam Begavi tefsirinde İshak bin İbrahim'den şu nakilde bulundu. İlk önce erkeklerden Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, kadınlardan olan Hazreti Hatice, çocuklardan Hazreti Ali Müslüman oldu. Hazreti Ali 10 yaşında bulunuyordu. Kölelerden ilk Müslüman olan Hazreti Zeyd bin Harise'ydi. Hazreti Ebu Bekir Müslüman olunca Hazreti Osman, Hazreti Zübeyir, Hazreti Abdurrahman bin Avf, Hazreti Sa'd bin Ebi Vakkas, Hazreti Talha bin Abdullah, Hazreti Ebu Bekir ile birlikte Hazreti Resul aleyhisselama gelip Müslüman oldular. Ondan sonra birbiri ardınca Ashab-ı Güzin radıyallahu anh Hazretleri gelip Müslüman oldular. Ama Ashab-ı Suffe muhacirlerden derviş olanlardır.
Yani Ashab-ı Suffe muhacirlerden ilk derviş olanlardır. Onlar kendilerini ibadete verdiler. Dünyadan ve dünyaya düşkün kimselerden el çektiler. Bunlar 400 kişi kadardır. Çalışmayı, ticareti ve halkı bir tarafa koydular. Şehirlerde durmadılar. Mescitlerde gece ve gündüz durmadan Kur'an okurlar ve ibadetle meşgul olurlardı. Keşşaf'ta nakledildiğine göre Abdullah bin Abbas radıyallahu anh hazretleri şöyle demiştir. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ashab-ı Suffe'ye onların yanına vardı. Onların fakirliğini, ibadetteki gayretlerini, gönüllerinin duruluğunu gördü ve "Ey Ashab-ı Suffe, benim ümmetim olan ve sizin sıfatınız üzerinde bulunan kimseye şunu müjde edin. Ben sizden ve onlardan razı oldum. Siz ve onlar cennette benim yoldaşımsınız" dedi. Allah'ım bizi de onlar gibi derviş et. Biz de cennette Resul aleyhisselam ile beraber olalım. Bilmek gerektir ki Peygamber Efendimiz Hazretlerinin faziletini denizlerden bir katre, damla ve gönüllerden bir nokta beyan ettim. Resul sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurdu ki, benim ümmetim yağmur gibidir. Yağmura benzer. Evveli mi iyi yoksa sonu mu iyi olduğu bilinmez. Bundan maksat bu ümmetin şeriat üzerinde ayağını sabit tuttuğunu bildirir. Ümmeti Muhammed mağfurdurlar, bağışlanmıştırlar, amelleri meşkür, şükre layıktırlar. Allah'a hamdolsun. Bizi kereminden Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetinden kıldı. İslam dininden dolayı Allah'a hamdolsun. Evet arkadaşlar, yine çok güzel bilgiler vardı. Rabbim kabul etsin inşallah. Onlar gibi olamasak da onların yolundan gitmeyi cümlemize nasip eylesin. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım inşallah. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Gecemiz mübarek olsun. Gecemiz nur olsun inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.